Merhaba, yirmi bir Haziran Çarşamba. Hem Kara Çarşamba hem Dönence. İkisi bir arada. Ee, mükemmel bir denk geliş. Bugün güzel bir gün. Umarım herkes için de ee, güzel olur. Ulan bu ne olmuş ya? Annem şey derdi çocukken, itin yarası eksik olmaz. <laughs> Her gün bir yerimiz yara oluyor ya, yemin ediyorum. Bıktım. Çok sıcak. Dünkü hava nerede? Bugünkü hava nerede? Çok fark var arada. Falan. Sizin de hayatınız bok gibi mi? Şahsen benimki öyle de. Yani linç etmeyin beni bok gibi dediğim için de. Şey yani. Her şeyi savaşarak kazanmaktan yorulmadınız mı? Ben yoruldum. Her şey için mücadele vermekten. Her şey için savaşmaktan. Her şey için çırpınmaktan. Ve kazansanız dahi sanki her şey size layık değilmiş gibi bakılmasından, davranılmasından. Çok yoruldum ya. Yani ömrümüz başka insanların egosunu, egosuyla mücadele etmekte geçiyor. Gururuyla, egosuyla. Bu hayat hepimiz için bok gibi yani. Bunu ne zaman idrak edeceğiz? Hepimiz için kötü. Hepimiz aynı şartlardayız. Hepimiz aynı oksijeni soluyoruz. Niye birbirimize zulüm oluyoruz? Yani niye birbirimize karşı hala bitmek bilmeyen bir savaşımız, bir mücadelemiz var? Neden? Neden kolaylaştırmıyor bir başkamız bir başkamızın işlerini? Yani kolaylaştırırsa hiçbir şey kaybetmeyecek. Zorlaştırmak için ekstra çaba harcaması lazım. Hiçbir şey kaybetmeyeceği yolu seçmiyor. Gidiyor ekstra çaba göstereceği yolu seçiyor ve zorlaştırıyor ya. Neden? Neden yani? Ne kar var? Çok mu tatmin oluyorsunuz bir başka insanın hayatını alt üst edince? Yani bırakın insanlar kendi halinde yaşasın ya. Niye? Yani niye bu zorlama, niye bu alt üst etme çabası vesaire? Gerçekten şaşırıyorum bazen.
Kendi halinizde yaşıyorsunuz. Kimseye bir zararınız yok. Üstün üstün iyilik yapmak için, faydasının, faydanızın dokunması için elinizden geleni yapıyorsunuz. Pat kafanızda bir sorun, pat ikinci sorun, pat üçüncü sorun. Neden? Hiçbir açıklaması yok. Tamamen karşıdaki insanın şeyi, egosu ya da gururu, ne derseniz deyin. Yani bugün yaklaşık dört aydır konuşmadığım birinden telefon aldım yani. dört beş aydır konuşmuyorum mesela. Yani bir sorunumuz mu var konuşmuyoruz? Hayır yok, denk gelmedi. Yani ayrıldık, yani ayrıldık derken e, önceden aynı ortamda bulunuyorduk. O yüzden görüşüyorduk. E, ilk defa telefonlaştık yani. Bir baktım arıyor. Açtım. Efendim abi ne yapıyorsun, ne yapıyorsun falan. Ve yani bir istek var. O yüzden arıyor. Bir isteği var. Bir ricası var diyelim mesela. E, elinizden gelmediğini söylüyorsunuz. Yapamayacağınızı söylüyorsunuz. Birden tavır değişiyor falan. Yani zorunda mısınız? Her isteyene yardım edemem. Ben Allah değilim. Sen de Allah değilsin. Her isteyene yardım edemezsin. Birilerini kendi başının çaresine bakmak üzere bırakacaksın ya. Bırak kendi başının çaresine baksın yani. Hani içinizdeki iyilik melekleri de sizi tüketmesin. Pardon da bu hayatta siz mücadele ediyorsanız herkes mücadele ediyor. Yani bana Allah tarafından her gün maide sofrası inmiyor. Ben de çalışıp e, rızkımı kazanıyorum. E sen de çalışıp rızkını kazanıyorsun. Eşit durumdayız. Hani eşitiz yani. E niye bir şey istediğinde sanki bana Allah tarafından koşulsuz şartsız her gün maide sofrası iniyormuş gibi davranıyorsun? Ya da benim hiç sorunum yokmuş gibi. Gamsız bir adammışım gibi mesela. Biraz şey değil mi ya? Bu eşitsizlik değil mi? Yazık değil mi karşıdaki insana? Vallahi doldum ya. Sinirliyim yani. Hani burama kadar geldi. Taşıyor. Ya taştı zaten o ta- taşalı çok oldu açıkçası. Hani taşalı çok oldu. Yani artık sabretmiyorum zaten. Artık böyle e, son umutlar. Ya dünyaya karşı son umutlarım zaten. Ya herkes bir yerini bilsin. Bir zahmet herkes bir yerini bilsin ya. Kimse de bir yerini bilme yok. Kimse de bir saygı yok. Kimse de bir görgü yok. Bir ahlak yok. Yok, bundan üç sene öncesine kadar bu böyle değildi ya. Ya biz bize bir şey öğreten insanlar ağzımıza sıçardı, sesimizi çıkartamazdık ya.
Bilmiyorum sanayide bulundunuz mu? Benim çocukluğum sanayide geçti yani. Ya ağzımıza sıçarlardı akşama kadar. Etmediği kalmazdı adamın bize yani. Biz bir şey öğretiyor diye sesimizi çıkartamazdık. Hani onu geçtim biraz daha aşağı. Mahallenin abisi dediğimiz insanlar. Hani abi dediğimiz insanlar böyle mahallede bizden büyükler. Onlar da istediğini yapardı bize. Ağzına sıçardı yani adamın. Vururdu, kırardı, döverdi. Yine sesimizi çıkartmazdık. Çünkü büyüğümüz, ondan bir şey öğreniyoruz derdik. Hani bir şey öğrendiğimiz insana karşı hep başımız kıldan ince. Hazreti Muhammed'in hadisi var ya hani. Sana bir şey öğretenin kırk yıl kölesi ol diye. Ben, ben anlamıyorum yani. Hani biz saygıda kusur etmezdik yani. Bu ne oldu? iki üç yıldır bu teknolojinin herhalde gelişmesiyle ilgili. Yani elinize açıp YouTube'a girip her şeyi görebiliyorsunuz. Google'a girip her şeyi bulabiliyorsunuz diye çok zeki sanmayın kendinizi ya. Vallahi çok zeki sanmayın kendinizi. Ya bir şeyleri bulmak zeka gerektirmiyor. Bir şeyleri bilmek de zeka gerektirmiyor. Zeka çok farklı bir şeydir. Bakın bildiğiniz şeyler hard disktir. Yani zihninizin içinde bütün dünyayı bilebilirsiniz. Bu hiç önemli değil. Yani teorik bilginin hiçbir önemi yok. Burada muazzam bir havuza sahip olabilirsiniz, teorik bilgi havuzuna. Şu an ben de bu bilgi havuzuna sahip olabilirim. Bu hiçbir şey ifade etmiyor. Hiçbir şey ifade etmiyor. Bugün Google'a bir kelime yazdığınızda o zihninizin içinde tuttuğunuz her şeyi bana verebiliyor zaten. Önemli olan şeyler onu, yani zihninizde tuttuğunuz, o hard diskte tuttuğunuz şeyleri beyin aracılığıyla, yani RAM aracılığıyla gerçek dünyaya yansıtmak. Bilgisayar dilinde konuşacak olursak. Yani siz beyninizde ne tuttuğunuzun hiçbir önemi yok. Ne kadar çok bilgiye sahip olduğunuzun hiçbir önemi yok. Gerçek dünyaya yansıtamadıktan sonra. seksen tane dil bil ya, hiçbir önemi yok. Issız bir adada yaşıyorsun tek başına. Kimseyle konuşamıyorsun. Ne önemi var? Yani ne bu tripler ya da ne bu kendini beğenmişlik. Biz bize yaşıyoruz. Yani hayatta biz bize yaşıyoruz. Etrafımızda üç beş sayılı insanla birlikte yaşıyoruz. O üç beş insan ya, varın yoğun o üç beş insan. Doğdun o üç beş insanlısın, yaşadın o üç beş insanlısın, öleceksin o üç beş insanlısın. Onlarla da anlaşamıyorsan, yani yıllar geçmiş, aciz hayatında yıllar geçmiş, onlarla da anlaşamıyorsan, onlarla da iletişim kuramıyorsan yaşama zaten abicim. Yaşamayın ya, bu kadar basit yani. Ya gerçekten dünya sizin iletişimsizliğinizle yüzleşmek zorunda değil. Değil yani, bu kendini geliştirememezlik ne demek?
Ya da bir şeyleri kabul edememezlik ne demek? Ya kırk yaşına gelmişsin. Daha nasıl yaşanır bunu bilmiyorsun. Bu ayıp yani, bu ayıp yani. Gerçekten bu ayıp. İnsanlar sadece sana yaşından dolayı saygı göstermek zorunda değil. Kimse kimseye saygı göstermek zorunda değil. kırk yaşına gelmişsin, bir tane sayfa çevirip okumamışsın mesela. Ya insanların da birbirine karşı sorumluluğu var. Ben şeyi de anlamıyorum. Ya kimse kusura bakmasın. Ya ben iki bin tane kitap okumuşum. Gecem gündüzüm araştırmakla geçmiş. Onu öğrenmişim, bunu öğrenmişim, kendimi geliştirmişim. O insanı anlamışım, bu insanı düşünmüşüm diyelim. E kalkıp ben bu adama karşı böyle şey yapayım. E, hunharca davranayım. Olur mu ya? Ayıptır. Bir saygı gösterin yani. Bir te- yaşam tecrübesi var. Bir te- tecrübesine saygı gösterin. Yani bugün başıboş bir TikTok ünlüsü on beş yaşındaki çocuk görseniz bile saygı gösteriyorsunuz. Ayıp değil mi yarın bir gün yaşamı yönetebilecek bir insana ya da yaşamınız hakkında büyük destekler olabilecek, büyük yorumlar olabilecek bir insana bu kadar saygısızca davranmak? Nedir? Bir insan saygıyı şeyle mi kastediyor? Şey yapıyor. Ee, hak ediyor. Ünle mi hak ediyor? İlla ki bir televizyon programında vesaire ünlenmesi mi lazım saygı görmek için vesaire diyoruz. Evet, bu konuda çok sinirlenmişim. Ama gerçekten de sinirlenebilecek bir konu. Öyle yani. Hani biraz ee, değişik zamanlardan geçiyoruz. Gerçekten değişik zamanlardan geçiyoruz. Bir yemeğime bakıp geleceğim. Kusura bakmayın. Hatta açık kalsın, hemen geliyorum. Mis gibi koktu. Öyle. Bugün dönence biliyorsunuz yirmi bir Haziran gece gündüz eşit. on iki saat. Dönence. Barış Manço'nun şarkısı vardı. Güzeldi. Değil mi? Bugün en uzun gündüz. Yani evet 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 dur. Tamam. Ee, otuz altı altmış yedinci enlemlerde herhalde. Gece değil mi? otuz altı altmış yedi miydi o enlemler ya? Unuttum bak, coğrafyam da körelmiş. O enlemlerde gece gündüz eşit herhalde. Onun haricinde en uzun gündüz olması lazım. Yani coğrafyam ne kadar gitmiş. Eskiden iyiydi. Neyse gitsin, geriye de kalmadı zaten. Vesaire. Öyle.
Güzel tarih. Böyle bir şeyleri bırakırken, bir şeylere başlarken böyle tarihleri denk getirmeye çok çalışırdım. Mesela sigarayı mı bırakacağım işte yirmi bir Haziran'da. Yani anlamı olan, gezegen içinde anlamlı olan bir tarihlerde yapmak güzel oluyor. Ee, çünkü zihninizin öne getirme usullerinde o onun arkasında baskın kalıyor yani. Hani yirmi bir Haziran'ın dönenceyi çocukluğunuzdan beri biliyorsunuz. Ama atıyorum geçen hafta yaptığınız ya da geçen yıl yirmi bir Haziran'da ne yaptığınız çok büyük bir şey dahi olsa sizin için çok önemsiz kalır o. Çocukluğunuzda bildiğiniz bilgi onun her zaman üstüne yazılır. Daha üstün basar ve onu daha kolay unutturur. Atıyorum yirmi Haziran'da yaşasanız onu unutmazsınız. Yani yirmi Haziran'da bir trafik kazası geçirseniz unutmazsınız ama yirmi bir Haziran'da geçirin atıyorum. Unutmak daha kolay olur. Kendi hayatım, kendi tecrübemden yola çıkarak böyle diyorum. Yani hangi önemli tarihin üstüne yazdığım başka bir bilgi varsa unutmak daha kolay oldu. O yüzden böyle tarihlerde böyle kararlar almayı çok severim. Bugün aslında değil kayıt yapmak, konuşmayı bile istemiyorum. Gerçekten. Yani yoruldum. Çok yoruldum. Her şeyden çok yoruldum. Yani ee, daha yeni dediğim gibi mücadele etmekten çok yoruldum. Gerçekten anlaşılamamaktan, mücadele etmekten. Bu anlaşılamamaktan kastım da şey değil bu arada. İlk başlarda söylediğimiz anlaşılamamak değil bu arada. Yani aslında aynı amaç doğrultusunda koşmamaktan ya da aynı amaca, aynı hedefe yürümediğiniz insanlarla birlikte olmaktan. İnsanlar farklı yarıştaymış. Yani ben farklı bir yarıştaymışım, insanlar farklı bir yarıştaymış. Yani aynı hedefe ya da aynı çizgide koşmuyoruz. Kimseyi suçlayamam bu yüzden. Ve bundan yoruldum. Yani herkesin parkuru belli, başlangıcı belli, koştukları yer belli, güzergahı belli, ne kadar koşacakları belli. Benim belli değil ya. Değil yani. Nerede koşuyorum, neresi benim parkurum, nerede başladı, nerede bitecek. Bilmiyorum ya, hiçbirini bilmiyorum. Ve yoruldum yani. Daha ne kadar sürecek onu da bilmiyorum. Yani İster istemez yoruluyorsun. Yani dilerdim ki çok güzel şeyler konuşalım, hobilerimizden bahsedelim. Ya konuşulacak o kadar fazla şey var ki konuşmayla konuş konu bitecek gibi değil yani. Daha konuşmaya bile başlayamadık açıkçası. Yani o üzerimizdeki buhranı kaldırıp konuşmaya dahi başlayamadık. Konuşmaya, anlatmaya dahi başlayamadık. Yani bunlar bizim için sohbet konusu olacak şeyler bile değil aslında. Konuşacağımız çok daha güzel şeyler var. Konuşacağımız çok daha önemli şeyler var. Çok daha fazla fikir yürüteceğimiz şeyler var. Oturup kafa yoracağımız şeyler var.
Var da var. Benim evimde de üç beş tane cin var herhalde. Çatır çutur böyle sesler bir çıkıyor var ya. Hiç bitmiyor gibi. Öyle. Ee, gerçekten yorucu zamanlardan geçiyoruz. Ee, insanların bireysel olarak güçlenmeye çalışması, yani güç zehirlenmesi yaşaması hepimizi çok yoruyor. Herkesin bireysel olarak bir hedefi var. Bakın önceden çok iyi hatırlarsınız. Çok iyi lütfen. Farkına varın, zor değil lütfen. Önceden ailelerin bir hedefi vardı. Hani atıyorum araba almak, atıyorum ev almak. Hani çok üçüncü bir hedef olmazdı yani. Bizim zamanımız için söylüyorum. Ev almak bir ailenin en büyük hayalidir mesela. Hadi araba almak, hadi bir de tatile gitmek, bir şeyler yapmak, ufak tefek şeyler. Ailelerin hedefi olurdu. Ailenin içerisinde babanın ayrı, annenin ayrı, çocuğun ayrı hedefi olmazdı. Farkına varın lütfen. Şimdi bir bakıyorsun bir evin içerisinde yirmi kişinin hayali var ya. dört kişinin, yani dört kişinin ayrı ayrı dörder tane hayali var. Hayaller fışkırıyor bir evde. Yani bakıyorsun çocuğun ayrı hayali var. Telefonu, büyük işi, aşı, arabası vesaire, aşkı, her şeyi. Annenin ayrı bir hayali var, babanın ayrı bir hayali var. Ne oluyor? Ya şu hayal edilebilecek bir şey değil ya. Bu bir araç, amaç. Bitti bu. Tamam, başını sokacağın ev çok önemlidir. Tamam, araba çok önemlidir. Hayatını mü- müthiş kolaylaştıracak. Ya telefon amaç edilecek ya da hayal edilecek bir şey değil. Kendi hayal gücünüze saygısızlık yapmayın ya. İş hayal edilecek bir şey değil. Nihayetinde birinin kölesi olacaksın ya. Ya birine kölelik yapacaksın. İsterse devlet olsun. Bu hayal edilecek bir şey değil ha. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Altını çok çizerek söyleyeyim. Dünyanın en gerizekalı insanları devlet memuru olurlar. Yani beyni işlemeyen insanları. Dünyanın her yerinde böyledir bu. Yani artık kendi ayakları üstünde duramaz, gider devlete muhtaç olur. Yani devlete yük olmayın ya. Biraz zekanız varsa kendi ayaklarınız üstünde durun. Ha bunlar hayal edecek bir şey değil. Kendi ayağının üstünde dursan da, kendi işin dahi olsa kölesin abicim. Sistemin kölesisin bir kere. Bu hayal edilecek bir şey değil ya. Hayal gücünüz, anlamıyorum ben. Böyle bir hayal gücü de olmaz. Mutsuz olursunuz tabii. Etrafımda kim varsa bakıyorum, en büyük mutsuzluk sebepleri. Ya adam son çıkan telefonu alamamış diye kafayı yiyor. Son çıkan telefonu alamamış diye adam kafayı yiyor. Hayatını eksi bir kata, bodruma, evinin en alt katına kapatmış kendini. Devlet memuru olmak için sabah akşam çalışan arkadaşlarım var ya. Güneş görmüyor.
Bu kadar önemli değil hayat ya. Vallahi hayat bu kadar önemli değil. Önemli olan noktalar bunlar değil. Birinin kölesi olmak ya da bir eşyaya teslim, bunlar hayaliniz olmasın. Hayaliniz kendinizi bulmak olsun mesela. Hayaliniz sizi çok seven insanı anlamak olsun mesela. Ya da karşıdaki insanı sevmek olsun. Ya da çok sıcak bir yuva olsun. Ya da çocuğunuzun işi sizin hayaliniz olsun. Ya da çocuğunuzun hedefleri, gerçekleştirmek istedikleri, hani şu kalbinden yeşeren duygular sizin hayaliniz olsun. Ama saçma sapan şeyler sizin hayaliniz olmasın. Evreni iyi çözümleyin. Yani yaklaşıyor. Aldous Huxley'in Cesur Yeni Dünyası yaklaşıyor. Gerçekten Cesur Yeni Dünyası yaklaşıyor. Ve sizin de cesur yeni bir dünyanız olsun. Mutlaka. Kendinize iyi bakın. Görüşmek